Yeni soru şu. Hocam ilk romanım muhteşem olsun istiyorum. Bu mümkün mü? Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü ilk romanın muhteşem olması demek sizin zaten bugüne kadar yaptığınız her şeyle, bütün varlığınızla, bilginizle, eğitiminizle, kültürünüzle muhteşem olmanız demektir. Sadece sizin muhteşem olmanız da yetmiyor. Aynı zamanda dünyanın muhteşem olması gerekiyor. Okurların muhteşem olması gerekiyor. Her şeyin muhteşem olması gerekiyor. Neden muhteşemliğe, mükemmelliğe bu kadar taktınız anlamıyorum. Çünkü bu bana çok soruluyor. Yani şunu demek istiyor sanırım insanlar. Hocam ben bir tane kitap yazmak istiyorum. Onun da muhteşem olmasını istiyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Bu şuna benziyor. Ben bir çocuk yapayım. Bu çocuk doğar doğmaz Şampiyonlar Ligi'nde 5 gol atsın. Böyle bir şey mümkün mü? Tabii ki mümkün değil. Büyük yazarları düşünün. Niye sürekli yazmışlar? Her yazdığını bir öncekinden daha iyi yazmaya çalışmışlar bir kere. Kendi geliştikçe, dünyayı tanıdıkça, bu işi öğrendikçe yazdığı eserleri de doğal olarak daha da iyileştirmiş. On binlerce insanla temas kurdum yazarlık konusunda. Çeşitli yerlerde sempozyumlar, seminerler, kurslar, festivallerde aynı zamanda atölye çalışmaları falan yaptım. Herkesle çeşitli konularda sohbet etme şansım oldu. Bu muhteşemliğe insanlar neden takmış, buna bir bakalım. Hocam bir tane roman yazacağım, o da muhteşem olsun. Yani şunu demiyor. Hocam ben bu işi öğreneyim. Çünkü edebiyat yüzyıllardan beri var olan bir sanat ve gelişiyor. Öncesinde de çeşitli gelişimler gösterilmiş, edebiyat sanatı ortaya çıkmış ve hala gelişmeye devam ediyor. Öyle olmasa insanlar yazmayı bırakırdı zaten. Büyük yazarlar defalarca yazmışlar. Her yazdıklarını üstüne ekleyerek bir öncekinden daha iyi olsun diye yazmışlar. Elbette ben 30 tane kitap yazdığımda her biri bir öncekinden daha iyi olsun isterim. Kendi en iyi halime gelmek isterim. Yani her seferinde daha iyi yazarak kendi mükemmelliğimi, kendi muhteşemliğimi yakalamak isterim ama bunun sonu yok. Öyle olsaydı büyük yazarlar muhteşem bir şey yazdığını düşünseydi, artık zirve olduğunu düşünseydi zaten yazmayı bırakırlardı. Demek ki odaklanmamız gereken şey nedir? Ben bu işi öğreneceğim diyeceksiniz. Her şeyle öğreneceğim, kendimi eğiteceğim, sonra düzenli olarak yazacağım. Her yazdığımda da gittikçe iyileşeceğim ve insanlar benim yazdıklarıma daha fazla talep göstermeye başlayacaklar. Benim iyileştirdiğim bütün bu eserlerde okuyan insanları da tabii ki iyileştirecek. Sanatın gücünü işte burada görmüş olacağız. Lütfen odaklanacağınız şey daha iyi yazmak olsun. Daha iyi yazabilmek için de elbette eğitim almak çok önemli, kendimizi eğitmek çok önemli.